Kırıldı, onu ben de gördüm de abi şöyle bir problem var, benim mermim bitti orada. <laughs> Enerji mermim sıfırlandı benim orada komple.
Evet. Bir de hani orada bir bet bassan var ya, o bize aşağı işi de alırlar.
Lootumuz yok, lootumuz yok. Bende iki tane şey vardı abi, normal shield vardı. Başka bir sikim yok orada.
Evet.
Lootumuz kötüydü ya.
Bir bet, bet bir bet bassaydım gerçi eşi düşürsem bile lifeline var. Her türlü kaldıracak da. Bizim üçüncümüz gerizekalı çıktı.
Oyundan çıktı ya direkt. <laughs>
Dur gitmiş tek başına. Oğlum işin gücün varsa girme o zaman ranka. Gerizekalı. Siktir git işini hallet. Yani sen ranka gidiyorsun. Gidiyor uzakta bir de şey yapıyor. Ölüyor.
Listen, you don't know what you're capable of. I will show you.
Big shield, bigger heart.
Çok ağır kalacak ama bu karakter ha, haberin olsun.
Underestimate me and pay the price.
Bunda kaçamazsın, biraz zor.
Introducing your champion.
Look at all the skin suits. They don't stand a chance.
Allah yine adama verdi oyun, hadi bakalım.
Ne bu? Baba.
Baba nereye atlayacak baba?
Şöyle şuraya atlar bence.
Land there.
Let's find something good.
Anasının amına atladık abi. Bayağı.
Atlayak dört olacak. Dört yiyeceğiz çünkü aşağıda.
Allah gelen giden var mı? Solumuz var.
Solda kimse yok ya.
Var var.
Aşağı aldı onlar.
Hey team, we have a busted.
First blood has been taken.
Başı bir ev mi alıyoruz abi? Amına koyayım ne oluyor?
Ya full ekip olmadığımız için günümüz gelene kadar bu şekilde oynayacağız. Tutumuz yavaş yavaş kovalıyor yani.
Round one. Beginning ring countdown.
Let's camp out over here.
Ben burayı size saldım, ben çıktım buradan.
Ring's closing in one minute, but we're pretty close.
New kill leader appointed.
Ooh, we have a new kill leader. I can't wait to meet them.
Nemesis lazım, Nemesis. doksan dokuz Nemesis.
Stick close to the ring and a
Ama abi olunca sana söyleyeyim ben sana.
Evo harvesters are now available.
collapse zone is at forty-five. Ring's pulling up in thirty seconds, but we're close.
Extended sniper magazine here. Level three.
Jump drive out.
Been looking for that.
Backpack here. Level one.
Ring shrinks in ten seconds. We're close.
Kill leader eliminated. New kill leader appointed. Warning.
A new kill leader. We have our target.
Şu var.
Optics here. Sniper.
I'll use that.
Allah ben bir Sentinel'e kaydım abi ya. Sen mi atladın?
Bu da var.
Charge rifle here. Optics here.
Ha benim ha.
Sniper.
Get some loot here.
Abi Nemesis.
Nemesis here.
Aldım aldım buldum da scope'u lazım ya.
A useful tool.
Kop ne?
iki dört olur, üç olur.
The competition has been sliced in half.
Attention. Delivering care package.
doksan dokuz alıyorum şimdi.
We got a care package on the way.
Opening shop. Come see the merchandise.
Got an extended energy mag here.
Alayım.
A useful tool.
Level two.
Bu marketi açtı aşağıda.
Mama's got you now.
Market açtı abi.
Yok.
Markete gitmiş.
Extra treasures here.
Nerede aç?
You're welcome.
Allah'ıma.
Herkes kendini mi sanıyor? Ne yazık ki. Alayım.
Allah bir de şunu alayım bari ya.
Tamam.
Shield battery here.
Benim lootum tamam.
Dibs.
Lan! Sniper'ın şeyi nereye gitti?
Ne?
Hmm, mermi şey vardı ya abi, cephaneliği vardı. Adam kayboldu lan bunu.
Jump drive in position.
Benim şansımı ya.
Bilmiyorum ki.
I'm going there.
Optics here.
You would be wise to follow.
Close range.
Alırım.
Been looking for that.
Shield battery. Phoenix kit here.
Şu var.
Extended sniper magazine here. Level three.
Eyvallah abi.
I'll take that back.
Böyle götün götün yanaşıyorum ben.
Extended heavy mag here. Level three.
Lazım mı sana?
Yok bana bir x lazım sadece. Bir de iki dört scope. Onun dışında
Tamam hocam.
Throwing jump drive.
Bak atayım mı diyeceğim de. Zaten gitmişsiniz, gerek yok.
yok gerek yok. Direkt, direkt koşun. Info toplamaya geldim ben ya. Siz yavaş yavaş gelin.
Optics here. Mid-range.
Ay.
iki dört lazım mı, alayım mı sana?
Dibs.
Al al.
Tamam. <laughs>
Ayak sesi var burada.
Ha bu ben mesela sniper'ın yerden dürbün aldığım zaman değiştiriyor, yere atıyor ya. Onu iptal edebilecek bir şey var mı abi ya?
I leveled up. I should select an upgrade now.
Yo.
I've
Attention.
Bunu kapatamıyoruz
elevated my skills.
Kötü ya.
maalesef.
Kill leader appointed.
Looks like that champion was all talk.
Şurada bir fight var.
New kill leader.
Target spotted far off.
Times of battle have changed.
Knockdown shield var mı abi sende?
Bende yok.
Optics here. Mid-range.
Şeyde Lobo market açtığı zaman marketten
At abi. Al abi şunu attım ben buraya.
eyvallah. üç bıraktım ben de.
Optics here. Hmm.
Alırım.
Adequate.
Ya bu Lobo ayak oynuyor bak. Bu güzel bak, bekliyor bak. altı squad nasıl kaldı? Lobide hile var ha.
Harbi mi?
Aha, bak altı squad kaldı.
Round two.
Bizi saymazsan beş squad.
Beginning ring countdown.
The next ring is far from our position.
Daha ilk alan yeni yeni bitti daha ilk alan. Eksi.
Attention. Delivering replicator.
Aha burada.
Replicator
Enemy far off.
Enemy here.
Evet evet.
Like a rat in a trap.
Evet. Lan vursana adamı. Low H P.
Enemy shield cracked.
Ya abi sen geri zekalısın
Reloading.
Reloading.
gerçekten.
Jump drive in position.
Ya bu Lobo adam bir canı var.
They're shooting at me.
Şimdi kesin araya girdi bak.
Enemy right here. I cracked an enemy shield. Enemy down.
Şurada.
The enemy is moving in.
Mind if I protect you?
Recharging shield.
Reload. Enemy killed.
Ooh, impressive.
Altta.
Healing.
Gonna switch things up with my mobile shield.
Eliminate the enemy.
Bizim geldiğimiz yerden sıkan da var.
Nerede abi?
Şurada.
Enemy at that location.
Sol altımız da var. Arka da var. Şuradan gelecek.
Enemy there.
Alana gel, alana gel. Hiç uğraşma, gel gel.
Anlamayacağım.
Aha, alana doğru gidelim.
Far, it is closing on us in a minute.
O arkamızdan gelecek zaten.
Ben malzeme alacaksan malzeme al bak.
Ne malzemesi yok, malzemelik durum yok ya.
Tamam.
Şu an yeter.
Biliyorsun.
Arka koşuyor. A- aşağıda var bir takım. Burada beklersek arada kalacağız.
forty-five seconds and a nearby ring. We strategized effectively.
Bomba lazım bolca.
Let's do some shopping.
We have thirty seconds. Prepare.
Belleza. Another beautiful piece.
Çanta.
Nice choice. You've got good taste.
Tamam, böyle gel.
Abi.
Res bana aldı. Kaldım şöyle.
Enemy far off. Enemy far. Don't let them slip away. Ten seconds.
Tossing jump drive.
Atladı hemen bizimki abi.
Sağdan gider onlar ya. Oradan girmezler. Yanlış yere gidiyor şu an.
Warning. Ring movement in progress.
Taking fire. I cracked an enemy shield.
You're outside the ring. Get going.
Grenade out.
Nerede?
Recharging my shields.
Yok. Bak kaç kaçıyor burada.
I see an enemy.
Enemy there. I'm under fire.
Abi.
They will be bound.
Bırak abi o.
Package being delivered.
Tamam.
Recharging shields.
Damage.
Gel gel gel. Biri rushlıyordu arkadan, haberiniz olsun, şuradan gelecek.
Enemy in the distance.
Reload.
O kırık kırık. yüz elli sekiz vurdum ona.
Tossing jump drive.
Öldü o adam.
Repairing damages.
Tamam, çıkalım. Alana gidelim.
Recharging shields.
Bak atayım mı?
Yok, gerek yok, gideriz. Portalım var. Aşağıda.
Enemies have been there. Repairing damages.
I need a sniper stock.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader. Surely you can take the title from them.
<coughs> Çıkıyor zipten çıkıyor.
Abi.
Shooting.
Çıkıyor zipten. Kırmak üzere o.
Reloading. Watch out.
Kırık.
Ensnared.
Enemy shield cracked.
Yok şey yok.
Recharging my shields.
Arkamız ne alemde?
Eve alalım mı?
Gidelim. Ya şu büyüyü alalım ya.
Going there.
Kırmızı sprey attı.
I spy an enemy.
Round three. Beginning.
Aa, adam var, adam var, adam var, adam var.
Bir yere bak.
Girme girme, gel gel. Bir adam var.
I'm recharging my shield.
Atla aşağı, atla aşağı birlikte.
Loot bin restocking complete.
Gel şöyle portala gel. Gel şöyle şöyle gel.
Phase tear ready.
Abi.
Tamam. Gir portala gir gel.
Replicator incoming. Let's make ourselves something nice.
Geldim.
Burada var.
Enemy at that location.
İndim aşağı. Bu alan çok vuracak, alana koşalım. Seyfe gidelim.
Quick, over there. Using jump drive.
Good. Taking fire.
Taking fire.
Shields are depleted.
İki takım var orada ha.
Recharging.
Ha vurdum. seksen sekiz vurdum ona.
Recharging my shields.
İyi yaptın.
The ring is near. forty-five seconds remain.
Geri zekalı. Sal geri zekalı.
Buna vurdum salağa. Şimdi koşacaksın sen.
Firing.
Buraya gelmek zorunda. Ne yapacak?
Reloading.
Atla aşağı, diğer taraftan
We have
Shield selim
gidiyor.
Reinforcing my shield.
var mı abi?
Var.
Buster down.
Şuraya saldım.
shield cell here.
Dibs.
Yalnız çok sıkıntılı yerdeyiz de bize kapalı bir alan lazım. Bak şuradan oynayacak.
Enemy far off.
Bizim arkamız da çok açık ya.
Arkamızı falan ben ultiyle bir şekilde kapatırım abi de.
Ya yok, arka dediğim şu köprü tarafı var ya, bak şurada fight var şu an. Bu bitti mi direkt gelecekler.
Enemy at that location.
In progress.
Koşacak direkt.
We're already inside the next ring.
Attention.
There'd better
Ama fight bir yer
Delivering care package.
be some good loot around here.
arıyor.
We got a care package on the way.
Allah hala gelmiyor.
Köprüye doğru gidiyorum ben. Gel gel köprüye gidelim gel. En man- mantıklısı yine köprü. Vektör attılar. Buradan aşağı doğru oynarız.
Arkadayım abi, biraz koşuyorum.
Önümüzdeler. Aşağıdalar mı? Aşağıdalar. Biri uzadı kaçıyor.
Shooting.
Aa burada burada burada. Aşağı atladı.
Target there.
All right.
İçi de attı aşağıda.
Buster, over there.
Round four.
Kırık kırık kırık
seksen sekiz.
Line.
kırık.
I'm under fire.
Lan.
Got them.
Lan.
Shields are depleted.
Evden sıkıyor evden.
Recharging.
Oo alsana dost tek kaldı orada ha.
Akladım abi onu.
Buster down.
Recharging my shields.
Hele.
Repairing damages.
Bu arkamız ne alemde?
Bunch of fools just joined in.
Gözlerin önünde olsun.
Got a buster. I'm snared.
Bak.
Healing.
Gördün mü abi adamı?
Reinforcing my shield.
Solda mı?
One minute. We have time.
Ha burada burada bak burada burada.
Eliminate the enemy.
Kırık.
Busted a shield.
Bek.
Ha.
These ties bind. Reloading.
Bir şey mi?
Yok yok gerek yok gerek yok gerek yok.
Get behind my protector.
Kim var ha?
Ha? Bakıyor. Onun sağdan apart sağ apartman bakıyor.
Target. Busted a buster.
Bekle. Sen bekle biraz. Onu ben çekeceğim bir sürü bekle.
Reloading.
Abi ikisi de çok low.
Throwing frag. Throwing frag.
Reloading.
Aşağı mı düştü o?
My mobile shield's taking a turn. Ring is pulling up in thirty seconds, but we're close.
Aşağıda ses, solda ses var, şurada ses var.
Enemy far off.
Aşağıda ses var. Biri aşağıda onları.
These ties bind.
Vektörler çıkacak. Çıkamayacak şimdi.
Frag out.
Gelsene gel. Sık direkt.
Abi aşağı düştüm amına koyayım.
Ten seconds until the ring closes. Move. Repairing damages.
Odanın gittiği yerde adam var. Buraya aldılar.
Nereye gittiler?
Enemy in the distance.
Önümde önümde. Loba loba come come behind them.
Get to healing.
Bak açıktalar şu an.
Target there.
Bones are easily broken.
We're shut them down.
Arkadayım biraz yavaş. Nasıl çıkıyor, gördü beni.
Görsün görsün uzaktalar onu. Ay pike var burada.
Peacekeeper here.
Al abi onu.
Yo ben almayacağım ya. Benim
You are
Alacağım ben.
silahlarım iyi.
coming home with me tonight. Nice choice.
Benim silahlarım iyi.
You've got good taste.
Bana biraz batarya lazım ya. Tamam.
O sel falan var orada. Yerimiz iyi şu an. Buradan oynarız.
Abi adam var içeride.
Buster here. Get your game face going.
Tamam. Tamam, tamam. Arkayı bir sağlam alalım. Arkadan tedirginim ben ya. Evin içinde mi adam var?
Full of my sight.
Tek mi acaba o?
Benim içinde vallahi daha demin vardı, bilmiyorum gözükmüyor. Amına koyayım.
Getting some healing.
Round five.
Adam nerede? Lan portala sokarım ben.
Beginning ring countdown.
Ha burada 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 bak burada bak. Burada bak.
Target acquired. There.
Tek kişi tek kişi. One enemy one one.
These bonds aren't easily broken.
Şurada arada.
Target acquired. There.
Gösterirse vuracağım da göstermiyor da.
We're close to the ring. We have one minute.
Bakacağım oraya. Tek ha o.
Aa. Başlayalım mı?
Yok ben bakıp döneceğim hemen. Hayır apartmanda tek.
Enemy in the distance.
Miraj ya o Miraj Miraj. Tek o.
Abi.
forty-five seconds until the ring closes.
Efendim.
We've got time, but not much.
Tamam.
Bana gelin burası iyi. Burası alan. Safe burası. Buradan oynarız.
Taking fire.
Kırık.
Opening fire.
O da kırık. Nak.
Abi helal.
Nak. Gel gel gel.
Cut down an enemy.
Portal. Kam portal. Kam portal. Kam kam.
Clearing away.
Kam portal. Yukarıda lan. Dur bakalım.
Just two more squads till rest.
Yukarıda yukarıda. Üstte üstte.
Enemy on me.
Bomba var yukarı.
Recharging shields.
I'm recharging my shield.
Burada oynarız abi.
Ten seconds until the ring
Abi
P yirmi var.
closes.
low H P.
Move.
Tamam be, acele etme acele etme. Acele etmeye gerek yok.
Tamam tamam problem yok.
Üstleri de var. Onlar fightlayacak ya. Dursun o.
I cracked an enemy shield.
Ben konuşmadan direkt atacaklar.
This will bind them.
Bir takım daha geldi. Diğer takım da geldi. Loba tekli market Loba. Geldi yakın yakın yakın. Kırık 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 kırık. Loba kam Loba.
Abi bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Getting some healing.
Loba kamayı Loba basıyor yukarıda.
Another squad's attacking.
Loba ne yapıyorsun Loba? Aşağı in Loba. Ruh hastası Loba. Kaldırıyor. Gel.
Aşağı fightlıyor abi.
Tamam bastım aşağı.
Thermite out.
Bende bende. Nak nak
Bak one.
Bound by my hand.
nak. Nak one.
Nerede?
Abi low H P, low H P arkanda arkanda arkanda.
Kırık kırık kırık. O kırık.
Arkanda var, arkanda var, arkanda var.
Hangi birine bakayım bilmiyorum ki.
I am at max level. Reloading.
Bekleyin.
Recharging shields.
Abi ben burada safe'im, haberin olsun.
Go go go. Go res go res.
I got you.
Thank you. Thank you.
Burada kaçıyor.
Let's put you in a bind. Got them.
Yakaladım birini. Knock one, knock one. One knock.
Target spotted. Far.
Cenaze. One knock, one low.
Nerede?
İçeride bak markta.
Target there.
Chill, chill, who is it?
Kaldırdı, kaldırdı.
forty-five seconds.
Gördüm, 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 gördüm.
We strategized effectively.
Loba take the market guys. Take the grenade.
What? Okay.
Shop's open for
Bomba alabilir. Bir kırmızı yelek falan var, alın bak istiyorsanız.
Vallahi ben Peacekeeper aldım abi.
Bella.
Shield Core aldım bir tane de.
Tamam ben bomba aldım ya bu.
A hell of a time to go shopping. We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
Tamam. Bunun çatısına geldim ben.
Yeah, inside here?
Meet me here.
Yap yap yap. Burada.
Eliminate the enemy.
Sağda sağda.
Recharging shields.
Right.
Bana gel bana gel. Don't pick them.
Ten seconds until
My God.
These bonds aren't easy. Caught with no
Gel oğlum hadi.
Yakalandı yakalandı yakalandı. Aşağıda bak, aşağıda rushlıyor.
Sending an arc star. Target close. Taking fire. Sending an arc star. Throwing frag.
Bekle.
Recharging shields.
Oğlum.
Headed this way. Let's end this. Reloading.
Abi rushlıyorum. Tamam mı?
Let's put you in a bind.
Bekle bekle. Soldan geliyor soldan geliyor burada. Kırık kırık.
Enemy there. Frag out.
One low one low one low one low. Crack al crack al crack al crack al crack.
I shattered an enemy's shield.
Lifeline bende. Behind him behind him.
Reloading.
Lifeline bende lifeline bende.
Bak lan.
Caught with no way out.
Knock knock knock. Burada burada bende bende.
Eliminate the enemy.
İçeride. Bas bas. Yardım etmen lazım.
No, peacekeeper.
Bir şey var bak. Helal.
Yeah, let's go. <laughs> Good job.
İyiydi iyiydi.
Güzel. Next game guys. Bunu oynayana bırak böyle devam
So what?
Next game.
You are the Apex Champions.
I'm a Spanish. I can understand all English.
One more game, one more game, one more game. Play, play.
Oh, okay.
Press one, press one.
Okay.
Geldim direkt hazır.
Appropriate.
I need to go back and
Allah keyfi.
No weapon can mark diamond.
then invite you, no?
At, okey, okey, okey.
Yeah?
Space at abi de davet at.
Tamam.
Atayım davet. Adam gözükür inşallah. Nereden davet edeceğiz biz bu adamı?
Attım attım.
Attı mı? Tamam attıysan okey.
Çıktı bir daha attım.
Attım ben, tamam davet. Sen de attın. Geldi.
Tamam. Aa, ama.
Geri gittim bir daha bakalım gelecek.
Bug'a girmiş o.
<laughs>
Sen at. Sadece sen at.
Tamam abi.
Hı.
Bize verdim abi.
Tamam gidelim.
Vermesi lazım ama.
Üçüncünün farkını gördün mü? Üçüncü bak bir kişi nasıl fark ediyor. Bak win aldık bak direkt.
Öyle abi.